Tam dokuzda başladım.
Room twenty-one ten, I knocked on the door at the penthouse suite, 'cause I needed more from you.
elli artı on, elli artı on olarak belirlemiştim. Ben geometri çözdüm. Bugün aslında öğle seansıydı. Birazcık şu kitaplardan. Ee, ilk sadece on testi yüklenmişti ben bu kitabı aldığımda, yeni basımdı.
Oh, I wanted an explanation.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really?
Selam herkese, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar şimdi bugünden geometri çözdüm. Bugün aslında öğle seansını, öğle seansımı çektim. Sabahtan iki seans kadar da kimya yapmıştım. Ee, bu hafta şöyle bir karar aldık. Her gün yirmi soru geometri çözeceğim. Çünkü biliyorsunuz birey anı, belki de bilmiyorsunuzdur. Ben daha önceden bahsetmiştim videoda ama e, ilk sadece on testi yüklenmişti ben bu kitabı aldığımda, yeni basımdı. İlk on testi yüklenmişti. Şimdi benim geldiğim konuya kadar yüklenmişti. Şuraya otuz altıncı teste kadar yüklenmiş. Ben de sıfırdan şu ana kadar geldiğim yeri, yani benzerliğe kadar olan kısmı tarayacağım. Her gün iki test falan diyor, işte yirmi soru çözeceğim. Önce yap-, yapabildiklerimi yapabiliyorum. Yapamadıklarımı da artık video çözümünü izliyorum. Ee, şu anlık böyle. Biraz da akşam seansını çekerim. Hadi görüşürüz.
When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universal law, just one of a kind. Look up to the sky, let yourself unwind. Hey now, It's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now. In the Milky Way. In the Milky Way. An emptiness so vast yet so complete. It makes me feel so small standing on my feet. Just a speck of life, so discreet. Nothing really matters, it's a deceit. Hey now.
Evet arkadaşlar, iki seans kadar fizik yaptım. Saat on bire geldi. Yani totalde bugün beş seans oldu. Şimdi birazcık şu kitaplardan çözeceğim. Evet arkadaşlar, beşinci seans sonuna geldim. Şimdi e, bilerek aslında daha fazla öğrenmeye çalışmıyorum konuyu. Yani çok fazla bilgi yüklememeye çalışıyorum. Şimdi birazcık buradan hemen şu anda işlediğim konuların sorularını çözeceğim. Onu taramaya çalışacağım. Bir de bugün sabahtan kimya çalışmıştım. Onun sorularını da çözmeye çalışacağım. Yani şu anda beş seans kadar hep ders öğrendim. Şimdi önümdeki iki seans büyük ihtimal yani yediye yuvarlamaya çalışacağım. iki seans boyunca da kitap taramayı düşünüyorum. Ee, geçen hafta şöyle bir hata yaptım. Derse çok yüklendim. Evet, dersi öğrendim ama yani biraz yüzeysel, orta düzeyde bir öğrenme oldu. Çok kitapları tarayamadım. Şimdi bu sefer kitapları da tarayacağım. İnşallah daha iyi olacağını yok. Şimdi bu sefer kitapları da tarayacağım. Kesinlikle daha iyi olacak böyle. Yani mesela işte yedi seans boyunca ders öğreneceğim veya altı artı bir yapacağımı otelde. Yani artı bir burada kitap oluyor. beş artı iki yapmayı tercih ediyorum bu haftalık. Yani şu anlık böyle arkadaşlar. Ha bir de en son videonun çıkışını yapar mıyım bilmiyorum. Kitap çözerken video koyarım. Onunla da galiba bitiririz arkadaşlar. Yani videonun sonuna kadar izliyorsanız teşekkür ederim. Çok izlendiğini düşünmüyorum. O yüzden sonları biraz şey yapıyorum böyle. Ee, ya hani eve mesela misafir geleceği zaman evi böyle yüzeysel hemen bir toparlarsın ya. Her şeyi alır bir yere sıkıştırırsın falan. Bu ilk giriş benim mesela böyle ilk girenin güzel gördü ama sonlara doğru işte o e, dağınıklığı fark edildiği yer oluyor. Ne anlatıyoruz? Yine absürt örnekler ve Beytullah. Evet, şimdi ben bunları yapayım. Şimdi hemen yapmayacağım. Bir on dakika kadar bir mola vereceğim. Ondan sonra başlayacağım. Evet, bu arada fark ettiyseniz hani saat tam dokuzda başladım. elli artı on, elli artı on olarak belirlemiştim seansları.
Yani bazen tam elli dakika oluyor, bazen kırk dakika oluyor bir seans, bazen bir seans altmış dakika oluyor. Yani o an videonun ortasında, videonun bitimine on dakika kalmış ve ben o an onu öğrenebiliyorum. Gidip hemen ay mola vereyim, elli dakika olmuş. Böyle bir şey yok yani. O an yapıyorum. Bazen de işte bir saat olarak düşünmüyoruz seansları. Ama bak, bakıyorsun ortalama olarak elli beş altmış dakika arasında çalışıyorsun. Yani hep elli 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 diye fix gitmiyor. Bazen elli beş, bazen altmış, bazen altmış beş, yetmiş oluyor. Ki benim bazen seksen oldu. Allah'ım ne anlatıyorum ben. Hadi görüşürüz.
Why can't you find away the sun is dark? It's hard to find one to know where you are. Why can't you find away the sun is dark? The sun is dark. The sun is dark. Why can't you find away the sun is dark? It's hard to find one to know where you are. Why can't you find away the sun is dark? The sun is dark. The sun is dark. Why can't you find away the sun is dark? It's hard to find one to know where you are. Why can't you find away the sun is dark? The sun is dark. The sun is dark. Why can't you find away the sun is dark? Why can't you find away the sun is dark? Why can't you find away the sun is dark? It's hard to find one to know where you are. Why can't you find away the sun is dark? The sun is dark. The sun is dark.